Nasıl halıları boyarken kök boyalar kullanıyorlar, bitkisel boyalar kullanıyorlar. Bizim de kullanacağımız malzemeler bitkisel malzemeler. Bunlar nedir? Kırmızı soğanın kabuğu, kırmızı lahananın yaprakları, kırmızı pancar, kırmızı pancarın kökü, nar varsa mevsimi itibariyle narın suyu, vişne varsa mevsimi itibariyle vişnenin suyu. Yani kırmızı boya bırakan her türlü malzeme ya da kahverengi boya bırakan her türlü sebzeyi kullanabilirsiniz. Patlıcan zamanında patlıcanın kabuklarını kullanabilirsiniz. Nasıl yapacağız? Bir formülü nasıl uygulayacağız derseniz son derece basit. Kısa bir saç için anlatayım, ölçüyü vereyim isterseniz. 2 tane patlıcanın kabuğu, 1 tane kırmızı pancar, 3-4 tane kırmızı soğanın kabuğu, yaz olduğu için vişne suyu gibi kırmızı boya bırakacak bir meyvanın suyunu bir tencerenin içine koyuyorsunuz. Üzerine bir bardak kadar, 1,5 bardak kadar su ilave edin. Bütün bu koymuş olduğunuz sebzeleri sabitleyecek malzemeye ihtiyacımız var. Boyayı sabitleyecek malzemeye ihtiyacımız var. Bunun içinde ceviz kabuğu, ceviz yaprağı, tarçın ve adaçayı yapraklarına ihtiyacımız var. Yine karanfil boyayı sabitleyen önemli malzemelerden bir tanesidir. Bütün bu malzemeleri tencerenin içine koyun. Güzelce bir 10 dakika 15 dakika kaynatın. Sonra soğumasını bekleyin. Eğer içine attığınız kabuk tarçınsa içinden o kabuk tarçınları çıkartın ve malzemeyi blenderdan geçirin. Malzeme ılık hale geldiğinde bir kaşık kadar içine kına ilave edebilirsiniz. Bu hazırlamış olduğunuz boya kıvamından daha yoğun olan, muhallebi kıvamında olan malzemeyi saçınıza boya sürer gibi sürün ve bir streç filmle güzelce sarın. Ara ara fön makinesine sıcaklık verin ki bir reaksiyona geçsin malzemeler ve saça sabitlensin. 3-4 saat kadar saçta kalması gerekiyor. 3-4 saatten sonra saçınızı yıkayın. Saçınızı beslemesi için bu malzemenin içine en son bir yumurta sarısı ve biraz 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. Saçınızda 4 saat beklettiğiniz bu malzemeyi güzelce yıkadınız ve arındırdınız. Bu formül saçınızda tutsun istiyorsanız biraz istikrarlı olmanız gerekiyor. Yani bu formülü en azından saçınızda boya tutana kadar haftada 2 kere uygulamanız gerekiyor. Göreceksiniz ki 1-1,5 ayın sonunda o bembeyaz saçlarınız kahvemsi, hafif kızılımsı bir hal almaya başladı. Sonrasında sadece dipten çıktığında uygulayacağınız, 1-1,5 ayda uygulayacağınız bir doğal boya olacak.